Hala şekersiz mi içiyorsun çayını?
Hı hı. Bir şey olmaz değil mi Mahir?
Olmaz. Başını çarpmış ya, tedbir amaçlı tutuyorlar.
Ne işi varsa oralarda.
Bana gelmiş.
Ne yaptıysam engel olamadım. Kızın aynı sana benzedi. Senin gibi böyle dik kafalı.
Doğduğu günü hatırladım şimdi. Gözleri benim gözlerime benzedi diye çok mutlu olmuştun.
Gözleri hala sana benziyor. Ve ben her baktığımda...
Sarp. Onun gözleri de senin gözlerine benzerdi.
Oğlum senin kollarında öldü. Kızım sana gelirken ölümden döndü. Yetmedi bu aileye getirdiğin felaket. Uzak dur Mahir. Benden de, kızımdan da uzak dur.